Hepinize merhabalar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu video kısa olacak ve böyle işte duyuru videosu gibi aslında. Size hemen anlatayım. Bir 500 abone olmamıza biliyorsunuz çok çok az kaldı. Bundan dolayı da ben 500 abone özel bu sefer farklı bir şey yapmak istedim. Müzik videosu yapmak istedim. Müzik videosunu ben neredeyse çektim fakat bazı sahnelerinde bazı kişiler olması gerekiyor. Yani tek başıma çekemiyorum. Bundan dolayı da sizlerin yardımını istedim. Hem de bayağı, yani çoğunuz zaten Masum Emma'da oynamak istiyorsunuz arkadaşlar. Ama ben haksızlık olmasın diye kimseyi oynatmadım. Çünkü birinizi oynatırsam diğeri de isteyecek, diğeri de isteyecek. O yüzden oynatmadım ama bu müzik klibinde bir sürü kişiye ihtiyacım var. Ondan dolayı bir sürü kişi gelecek. Size şunu söyleyeyim. 6 tane bu şekilde giyinmiş kişiye ihtiyacım var. Etek, sadece etek bu arada sabit. Vücut ve sleeves'ler size kalmış. Yani sleeves'iniz olmayabilir. Sadece eteğiniz bu olsun yeter ve saçınız kısa olsun. Olduğu sürece bir sorun yok. Hatta saçınız uzun da yapabilirsiniz ama kısa olursa daha güzel olur. Sadece ballroom entrance etek ve bu şekilde gri olmasını istiyorum. Böyle biraz koyu gri olması lazım arkadaşlar. Torso yani vücudunuz ve sleeves'leriniz de hiç fark etmiyor. Sleeves takmayabilirsiniz, vücut takmayabilirsiniz. Sadece tek kuralım bu eteği giyinmeniz ve bu şekilde gri renkte olması. Saçınız da bu şekilde kısa olacak. Kısa modellerden herhangi birini yapabilirsiniz. 6 tane bu şekilde kişi. 6 tane bundan. Eğer bu eteğiniz yoksa sizler için daha güzel bir rolüm var. Serbest giyineceksiniz. O şekilde serbest, yani şöyle diyeyim size, serbest giyinebileceğiniz bir yer de var. Eğer bu eteğiniz yoksa başka bir rolle sizi oynatacağım. Bu arada böyle konuşma falan yok yani, merak etmeyin. Sadece bir duracaksınız orada yani <laughs> durmanız gerekiyor. Bir dans falan ettiririm belki size. Bilmiyorum. Ama 6 tane böyle giyinen kişi lazım. Dediğim gibi sadece bu etek. Sleeves'ler ve torso size kalmış dediğim gibi. Yani vücut ve sleeves size kalmış. Onu şey yapmıyorum. Saç kısa olacak. Sadece etek bu şekilde olacak. 6 tane böyle kişi lazım. Onun dışındakiler serbest. Biliyorsunuz Royale High serverları 15 kişilik. Benim VIP serverım yok. O yüzden de eğer VIP server olan bir arkadaşımız varsa yazarsa sevinirim. Ama eğer yoksa sorun yok. Ben size bir server linki atarım. Bu arada Discord'a gelmeniz gerekiyor. Oradan buluşma yapacağız. Yani oradan konuşacağız. Discord adınızı da yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bu arada eğer bu 6, dedim ya bu şekilde giyinen 6 kişi gerekiyor. Bu 6 kişi çok fazla olursa, yani bu 6 kişi için çok fazla bir istek gelirse onu böyle bir çekiliş gibi bir şeyle yapmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle yani. Evet. Umarım anlatabilmişimdir. Discord'a gelmeniz gerekiyor çünkü orada özel bir oda yapacağım. Çünkü herkesin gelmesini istemiyorum karışıklık olmasın diye. Discord adınızda yazın ki ben gelecek kişileri ekleyeyim. Bu arada Discord'a gelemiyorsanız üzgünüm ama şey yapamazsınız. Zaten açıklama kısmına ve sabitliyorum da büyük ihtimalle linkini bırakacağım. Merak etmeyin. Bu şekilde yani. Bugün içerisinde çekeriz. Saat olarak 14-15 gibi yaparım büyük ihtimalle. 14 veya 15'te büyük ihtimal çekerim arkadaşlar. Yani sizi çağırırım. O saate göre ayarlayın kendinizi. Bu şekilde. Şimdiden bu arada 500 aboneye çok yakınız. Onun için de teşekkür ederim şimdiden. Yorumlara kullanıcı adınızı ve Discord'daki kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Eğer gelmek istiyorsanız yazın. Zaten detaylı olarak sabitliyorum da ekleyeceğim her şeyi. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.